Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun oynuyoruz. YouTube Simulator. Böyle şunlara tıklayarak daha fazla enerji kazanıyormuşum. Bu oyun yeni çıktı. O yüzden bir videosunu çekelim dedim. Ve galiba bu da hafızamız. Evet, batarya hafızası. Bir bunlara bir bakalım. Bunlar neymiş? Şimdi buna tıklıyorum. Burada ne diyor? Spin desem 9 Robux istiyormuş. Geç. Geç geç. Cancelle. Nasıl bir şey? Anlamadım. Ben Robux olduğum için bu oyunu 3 bölüm yaparız. Şu anda burası bizim evimiz olabilir. Şu item kısmına girelim. Burasıymış. Biraz saçma ama olsun. Şimdi. Peki çanta ne? Burada boostlar varmış. Onlara biraz sonra bakarız. Burada saat varmış. Burada şeyler varmış. Burada bunlar falan varmış. Çıkalım bir. Burada da sınırsızlar varmış. Tam bizim evimiz, tamam. Upgrade neresi? Yani upgrade demek gelişim. Burada bunlar varmış. Bizim hiçbir şeyimiz yetmez. O zaman YouTube'a bir girelim. YouTube logolu evimiz.
Burası işte. O zaman en nasıl sileceğim? Sil. Şu ikisini sil. Bunu şöyle, şöyle, şöyle. Bunu şöyle koy. Bunu da böyle koy. İçeride. Bunu şuraya. Heh. Tamam. Hemen şöyle tıklayalım. Hop, hafızamız oldu. Şimdi galiba bilgisayarımıza gidiyoruz. Ben niye böyle yaptım? Çabucak gidelim diye. Ya bu nasıl bir şey ya? Kolumuz çıkıyor Allah aşkına. Hem klavyeye bile basmıyorum ki. Bilgisayarı elliyorum ben. Bilgisayara pıt pıt dokunuyorum bebek gibi. Baksana bak. Görüyor musun bak, pıt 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 bilgisayar dokunuyorum. Mouse'a gelmiyor. Çok saçma. Pıt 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 yapıyorum. Şimdi bu oyunda işçi var mı ki? Galiba yok. Bilmiyorum ki işçi var mı diye. Birazdan bakacağım. Birinin yerine gitti. Oha. Çık. Şimdi işçi oyunda var mı? Varsa alacağım. Şimdi ben işçi nereden alacağım? O sıkıntı. İşçi varsa alırım. O bu oyunu bitirmemiz bizim 5 günümüzü alır. Neyse. İşçi yokmuş. Şu galiba biz ameliyatını biz bu kadar böyle çalışacağız mı yani?
Ya itemlere yine bakıyorum. Haydi bakayım. Belki burada koltuklar falan var. Aynen buna bakalım. Bunu alırız. Biraz sonra alırız. Şöyle. Galiba o evet düşündüğüm şey. Onun en pahalı şeyi. Yani onu almamız imkansız gibi bir şey. Neyse biz evimize dönelim. Daha iyi bilgisayarlar alacağız. Tık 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 tık. Vallahi ben daha iyi bilgisayarlıyım ya. Vallahi 2-2 gitsin ya. Yeter tıkla tıkla bilgisayarın zaten ben sana tıklıyorum bilgisayara camından mı belli değil baksana. Bak bak görüyor musun? Çok saçma. Şimdi benim tabii ki de git bilgisayar alacağım. Çünkü gerekli ya. Çok zor. 2 2 2 versin. Bir bilgisayar bu bir. Bu ucuz. Geç abi. Bu daha doğru. Abi bunu da geç. Bunu geç. Abi bunların hepsi ucuz. Bu da ucuz. Yok bundan sonraki evet pahalı. O zaman ben direkt bunu alırım ki. Hemen eve dönelim. Şuradan şunu alma varmış. Şu bilgisayarı bir kaldıralım. Kaldır. Abicim bu da artık istemiyorum. O yüzden dur. Şimdi. Heh bak buna şunu siliyorum. Onun yerine bunu koyuyorum. Hop.
Bir de koltuk alsam. Grubuna özel bir ödül varsa ben girerim. Oradan iki kere zıpladık mı bunu da öğrendik. Hızlıca atılıp tak. Ya bu nasıl bir şey ya? Kafam vurdum. Bak bak kafama bak. Kafam. Ben hayır. Kafamı kırıyorum. Bu çok mantıksız. Kafamı ve boynumu kırılıyor. Oğlum. Gerçekten yani o kadar kötü bir şey. YouTube lütfen. Ne yazıyor? Bak bak. Takipçilerim senin videolarını çok seviyoruz Mehmet. Mehmet falan yazıyorlar. Ben de sizi çok seviyorum. Tabii ki de şakadan bir video bu. Çünkü oyunun içinde <clears throat> yani videonun içinde video olmaz. Yani oyun videosu çekiyoruz. Oyun içinde de telefonla fotoğraf video çekiyoruz. Yine oyun videosu. İşte bak bu konu mantıksız. Yerinde oldu. Hop tık tuk. Evet artık daha farklı. Benim bir de telefonu almam gerek. <laughs> Evet. Bir de bu sıkıntı geldi başıma. Bir abonem var abi. İşte budur. Abi. Çok düşük. <laughs> Bir abone be ne? Ben bu videoya en az sizden kaç like istiyorum biliyor musunuz? En az sizden 500. Abi tamam. Ama abi bak bu resmen posta kutusu. Sadece önüne iki tane düğme koymuşlar o kadar. Bu posta kutusu yoksa. %1000 eminim. Her şey hemen bitiyor. Bunun ne anlamı kaldı şimdi? Bak bilgisayarda iki tık yapıyorum hemen bitiyor. Acaba çantada... He ben çantanın ne olduğunu buldum. Koltuk. Gerçekten. Eminim. Şimdi koltuk yerine gidelim.
Bir koltuk alıp videoyu bitiririm, yoksa video daha da uzun sürecek. Çünkü 12 dakika olmuş bile. Şimdi koltuk buradan alınıyor, evet. Şimdi ben hayır, hayır, hayır. İkinci en pahalı koltuk. Dur dur. Bu oyunun en pahalısıymış. Özür diliyorum. Gerçekten en pahalısıymış. <laughs> Şu koltuktan alalım ve koyalım. Şuradan eve fırt. O ses ben çıkarttım. Ama osuruk değil. Şuradan şunu çıkar. Çıkar şunu. He, yapmamış. He. Tamam, şimdi evden çıkalım. Değil mi? Ve videomuz bitti. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bu videoya en az lütfen 500 like. Çünkü bu videoda hep herkes emek veriyor video çekerken. Tabii şu Minecraft'ta hani böyle kocaman ekran yapıyorlar. Böyle karakter yapıyorlar ya. O bir mod o bir mod. Onlar böyle iki blok kırıyor game mode'da. Ondan sonra onları koyuyor yerlerine. Böyle böyle hepsini o yapmış gibi gösteriyor. Bu arada niye uzun zamandır 5 aydır falan video çekemediğimi söyleyeyim. Küçük aksaklıklar oldu. O yüzden bu videoya ya dediğim gibi en az 5 like, bir de yorum, bir de beğenin. Lütfen. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize de iyi bakın.